Aklını bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Özgür Bey bir dakika. Bana söyler misiniz Allah aşkına ya? Allah aşkına bana söyler misiniz ya? Göreceksiniz. Allah'ın izniyle, bakın bir daha söylüyorum. Allah'ın izniyle göreceksiniz. İlk seçimde nasıl tıpış tıpış yolcu edeceğini bu milletin göreceksiniz. Sayacağım. Tek tek sayacağım. İki yılda eriyen milli gelir yüz elli altı milyar dolar. yüz elli altı milyar doları kim aldı? Kim götürdü? Milletin cebinden kim çekip kime verdi? Hiç merak ettiniz mi? Buraya gelip Alice Harikalar Diyarında masalını dinlediniz. Arada bir de alkışladınız. Heyecan yoktu, onu da ben de görüyordum. Her gün yetmiş beş milyon beş yüz yetmiş üç bin altmış üç dolar faiz ödüyor Türkiye. Her saatte üç milyon yüz kırk sekiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira faiz ödüyor. Bana söyler misiniz? Ben bu bütçe haramzadelere hizmet eden bütçedir derken işte bunu kastediyorum. Bunu kastediyorum. Borsa İstanbul da bunun içinde. Türkiye Varlık Fonu'nun içinde. Yüzde onunu Katarlara sattılar. Sorduk kaça sattınız? iki yüz milyon dolara. Niye iki yüz milyon dolar? İstanbul, Borsa İstanbul'un karlılık oranı ne? Yüzde elli iki. Yüzde elli iki. Yüzde elli ikilik bir karlı on beş yirmi ay sonra çıkaracak parayı. Böyle ballı bir satış olur mu? Gene iyi satmış. bir liraya da satabilirdi. Çünkü tek yetkili var. İhale kanuna tabi değil. Nasıl bir düzen oluşturduğunuzun farkında mısınız siz? Sizin saygıdeğer genel başkanınız çıkıp milletin önüne bir değil, yüz değil, binlerce kez ey Kılıçdaroğlu buradan, buradan milletin cebinden beş kuruş para çıkmayacak demedi mi? Dedi. E şimdi bakın bütçeye. Milletin cebinden milyarlar çıkıyor. Bana söyler misiniz? Bir genel başkan konuşurken veriye dayanması lazım. Bilgiye dayanması lazım. Söylediğim her cümle doğrudur bakın. Söylediğim her cümle doğrudur. Ama sorun şurada. Sorun şurada. Aklını bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Özgür Bey bir dakika. Aklını kiraya verenler gerçekleri göremezler. Bir daha söylüyorum. Aklını kiraya verenler gerçekleri göremezler. Bakınız, yerli ve milliyim diyordunuz değil mi? Bu mudur Allah aşkına sizin yerliliğiniz, sizin milliliğiniz bu mudur Allah aşkına ya? Ama buradan, ama buradan, bu kürsüden bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle iktidar olacağız. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu soygun düzenine son vereceğiz. Beşli çetenin bizim torunlarımızı dahi sömürecek olan bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız.
Bir dakika arkadaşlar, sürem azalıyor. Bana söyler misiniz Allah aşkına ya? Allah aşkına bana söyler misiniz ya? İşçiye diyorsunuz ki sana ayda bin yüz altmış sekiz lira para vereceğim, günde otuz dokuz lira krallar gibi yaşa diyorsunuz. Bu mudur adalet ya? Bu mudur insanlık ya? Bu mudur vicdan? Nedir Allah aşkına? Ya bir sefer bu bütçeden bile habersizsin sevgili kardeşim. Bu bütçeden bile habersizsin. Bu bütçede konulan teşvik geçen yılın aynısı. Yüzde bir bile artmadı. Ya bilmeden nasıl konuşuyoruz? Ben bunu da hayret ediyorum. Ama ben eminim hemen derhal asker gibi el kaldıracaksın. Ben bundan eminim. El kaldıracaksın. Onların bazıları ve onların bazı adamları bir maaş yetmiyor, iki maaş yetmiyor, üç maaş yetmiyor, dört maaş yetmiyor, beş maaş alıyor. Ya bu kadar işsizlik varken bir kişinin dört maaş, beş maaş, üstelik büyük paralar almaları sizin vicdanınız kabul ediyor mu ya? Ahlak kabul eder mi bunu ya? Vicdan kabul eder mi bunu ya? Kim kabul eder bunu ya? Tank palet fabrikası bu ülkenin namusudur. Bana söyler misiniz? Dünyanın hangi ülkesi kendi tank palet fabrikasını bir orduya teslim etmiştir? Efendim değeri yirmi milyar değilmiş de iki yüz elli milyon dolarmış da Kılıçdaroğlu yirmi milyar doları acaba hiç telaffuz etti mi? Az önce söyledim. yüz yirmi sekiz milyar doları kimlere sattınız ya? yirmi milyar dolar değil, bir dolar dahi olsa. Bir dolar dahi olsa. Bu memleketin namusudur ya. Bu memleket bütün sırları orada. Katar hadi tank yapsa diyeceğim ki Katar tank yapıyor. Dolayısıyla biz buradan yararlanacağız. Ethem Sancak'ın hangi tank yapma işi var ya? Allah aşkına bana söyler misiniz? Bana söyler misiniz? Fabrikanın Katarlı yatırımcılara satış, satışı gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Doğru. Bu doğru. Çünkü bedava verildi. Satış olsa para alacaklar karşılığında. Bir lira bile, bir dolar bile, bir sent bile, bir kuruş bile alınmadı. Bir kuruş bile alınmadı. Bedava verildi oraya. O nedenle biz tank palet fabrikası peşkeş çekildi diyoruz. Bu bir özelleştirme değildir diyor Erdoğan. Ya kendi imzaladığı kararnameyi okumadı büyük bir ihtimal. dört beş yerde özelleştirme kanunundan, özelleştirmeden söz eder ya. Ya nasıl olur da bir kişi imzaladığı kararnamenin içini okumaz? Bakar ya içinde bunda ne yazıyor ya? Katar sevdası gözlerini kararttı, öyle anlaşılıyor. Geçen hafta burada bir, bir araştırma önergesi tartışıldı. yüz yirmi sekiz milyar dolar kime satıldı diye. Bir dolardan bahsetmiyorum. Bir milyar dolardan da bahsetmiyorum. elli milyar dolardan da bahsetmiyorum. yüz yirmi sekiz milyar dolar. Dolar düşükken kimlere satıldı?
Buna hayır dediniz. Niye hayır dediniz? Evde çocuklarınız bu soruyu sorarsa ne cevap vereceksiniz Allah aşkına? Vicdan sahibi olarak ya yüz yirmi sekiz milyar dolar kime satıldı ya? Ya bunu bilelim. Şimdi yüz yirmi sekiz milyar doları çiftçi mi aldı? Emekli mi aldı? Köylü mü aldı? Sokakta simit satan mı aldı? Çaycı mı aldı? Kuaför mü aldı? Kim aldı yüz yirmi sekiz milyar doları? Tüyü bitmemiş yetimin hakkına sahip çıkmayı bir tarafa bıraktınız. Dolar lordlarının arkasında kale gibi durmaya başladınız. Ya kabul edilir mi bu? Kabul edilir mi bu? Merkez Bankası'nın kasasına eksi kırk yedi milyar dolar. yüz yirmi sekiz milyar doları araştıralım, araştırmayın. kırk yedi milyar dolar eksimiz var, araştırmayın. Neyi araştıracak bu milli iradenin tecelligahı olan bu kurum? Neyi araştıracak? O zaman arkadaşlar, Kanaryalar ne kadar yaşar diye bir önerge verin. Belki arkadaşlar bunu evet derler. Bize Kanaryaları öğrenmiş olur. Ne olduğunu. Bir Fransız şirketi Türkiye'de bizim vatandaşların alacakları var. Dava açılıyor ve kazanılıyor. Ama bütün alacaklar dava açsa şirket zor duruma düşecek. İlk yaptıkları iş ne? Cumhurbaşkanlığı avukatlarını bulmak. Buluyorlar. Oturuyorlar. İki hakimi de çağırıyorlar, mahkemede değil, dışarıda. İki hakimi de çağırıyorlar. Fransız yetkili, onun avukatı, Cumhurbaşkanı'nın avukatı ve ayrıca iki kişi. Bakın, Cumhurbaşkanı'nın avukatı karşısında oturan hakime şunu söylüyor. Gerekçeli karar yayımlanmadan görelim, düzeltelim. Mahkemede demiyor bunu. Hakime söylüyor bunu. Kim söylüyor? Cumhurbaşkanı'nın avukatı söylüyor. Gerekçeli yalanlanma diyor, ses kaydı var. Ses kaydı var arkadaşlar. Sizin dünyadan haberiniz yok. Sizin gözleriniz görmüyor gerçekleri. Adalet Kurumu'nun içini çürüttünüz ya. İçini çürüttünüz Adalet Kurumu'nun. Anayasa Mahkemesi kararlarını ben mi uygulamıyorum Allah aşkına? Anayasa Mahkemesi kararını kim uygulamıyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını kim uygulamıyor? Ben mi uygulamıyorum? Biriniz çıkıp da Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanması gerekir dediniz mi? Diyemezsiniz. Diyemezsiniz. Onu ancak biz söyleriz. Biz devleti severiz ama sizlerin, sizlerin sorunu var. Devletin yapısıyla ilgili sorununuz var. Basın hürdür, sansür edilemez. Bakın, Adalet Kurumu'nu en çok perişan eden uygulamalardan birisi Basın İlan Kurumu ve RTÜK. Ne yaptı bunlar Allah aşkına?
Basın ilan kurumu doğru haber yazdı diye. Doğru haber yazdı diye gazeteleri cezalandırıyor. Bir ay, üç ay, beş ay efendim bunlara basın ilan kurumu ilan vermeyecek diye. Niye ilan vermiyor? Haber yanlış mı? Haber doğru. Fahrettin Altun pergülede pergüle yaptı mı? Yaptı. İzin aldı mı? Almadı. Biz onun pergüle yapmasına karşı değiliz bakın. Yapabilir. O da bir vatandaş. Gider başvurur, dilekçesini verir. E, Cumhurbaşkanının iletişim başkanıdır denir. Kolaylık da gösterilir. Gider orada pergülesini yapar. Ama bir ülkenin Cumhurbaşkanının danışmanı, basın danışmanı, ben yasaları dinlemem, ben kimseden izin almam. Ne demek izin almak? Pergüleyi yaparım, hiç kimse de sesini çıkarmaz. Dediği andan itibaren o zaman orada dur diyeceğiz. Yıkmak zorunda kaldı. Yıkmak zorunda kaldı. Peki ayıp olan ne? Ayıp olan bu haberi, doğru haberi yapan gazeteye ceza vermek. Ayıp olan budur. Bu mudur demokrasi? RTÜK aynı şekilde değerli arkadaşlarım. Bakın basın ilan kurumu aracılığıyla devlet soyuluyor. Sayın Oktay, basın ilan kurumu aracılığıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti soyuluyor. Öyle gazeteler var ki tirajı yok. Bayilerde de yok. Bakıyorsunuz elli bin satış. elli bin satış üzerinden basın ilan kurumundan ilan alıyor. Hazır para. Hazır para. Beş tane gazete çıkar, elli bin diye ver. Yeter ki arkanda hükümet olsun. Sayın Oktay, eğer bu ülkeyi seviyorsanız, eğer bu ülkede adaletsizliğe karşıysanız derhal basın ilan kurumu aracılığıyla mı olur? Siz mi yaparsınız? Gazetelerin tirajları objektif bir kurum tarafından denetlensin, para ona göre verilsin ya. Devlet soyulur mu ya? Güneş diye bir gazete vardı hatırlarsınız. yüz elli bin tirajı vardı. Kapattılar. yüz elli bin tirajlı gazete kapanır mı? Kapanmaz. E demek ki bir şey var burada. Değerli arkadaşlarım. Bakın bankalar sadece belli gazetelere ilan veriyor. Kamu bankaları. Hiç sormuyor musunuz ya? Bu kamu bankaları neden sadece belli gazetelere veriyorlar? Niye tirajına göre alır, tirajına göre verir. En çok satan gazeteye en çok ilanı verir. Kimse buna itiraz etmez. Turkcell nereye ilan veriyor? Sadece bunlara. Sadece o televizyonlara. Başkalarına asla veremez. Bu mudur adalet ya? Bu mudur hak? Bu mudur hukuk? Buna niye itiraz etmiyorsunuz? Bakın değerli arkadaşlarım. Kuzey Irak'ta Süleymaniye kentinde biri binbaşı, on bir askerin başına çuval geçirildi. Biz itiraz ettik. Amerika Birleşik Devletleri'ne nota verin dedik. Erdoğan itiraz etti. Siz müzik notasından mı söz ediyorsunuz? Yani böyle bir devlete nota verilir mi? Verilmedi. Şimdi ben size soruyorum.
Askerin başına çuval geçirildi, nota verilmedi. Ama Rıza Zarrab için iki ayrı nota verildi. Neden? Neden? Neden arkadaşlar? Rıza Zarrab ordudan daha mı değerliydi? Hayır, ben de biliyorum ordudan asla değerli değil. Ama Rıza Zarrab konuşursa ne olacak halimiz? Değerli arkadaşlarım, on sekiz yıldır bu memleketi kim yönetiyor? on sekiz yıldır. on sekiz yıldır kim yönetiyor? İstediğiniz kanunu çıkardılar. İstediğiniz kanun. İstediğiniz kararname çıktı. İstediğiniz bürokratı atadınız. İstediğiniz kurumu değiştirdiniz. İstediğiniz kurumun kanunu değiştirdiniz. on sekiz yılın sonunda neden bu hale geldik? Neden bu hale geldik? Hani biliyorum fırsat bulsanız şunu diye. Efendim C H P yüzünden oldu. Biz çok güzel kanun çıkaracaktık. Onlar engel oldu. Nereden çıktı ya? Devlet anonim şirket gibi yönetilmez. Anonim şirket iflas ederse kapanır. Ama devletler iflas etmezler. Ama Erdoğan ne diyordu? Devleti bir anonim şirket gibi yönetmemiz lazım. Buyurun, anonim şirket gibi yönettiniz. Devletin geldiği nokta budur. İşsizlik bütün kötülüklerin anasıdır işsizlik değerli arkadaşlarım. İşsizlik bütün kötülüklerin anasıdır. Baba, anne, üniversiteyi bitiren çocuk hepsi işsiz. Ne baba oğlunun yüzüne bakabiliyor, ne oğul babanın yüzüne bakabiliyor. Şu süle, şu meclisin duvarlarının dibinde insanlar gelip kendilerini yaktılar. Şu meclisin çatısına çıkıp insanlar intihar etmek istediler. on sekiz yılda ne yaptınız arkadaşlar? Bir iktidarın ekonomi başarısının ölçüsü nedir? Onu da söyleyeyim. Bir iktidarın ekonomideki başarının temel ölçüsü yarattığı istihdamla ölçülür. Eğer istihdam yaratmıyorsanız ekonomide sadece belli çevrelere, belli kişilere çalışıyorsunuz demektir. Bugün Türkiye'de on milyonun üstünde işsiz varsa bu on sekiz yıllık iktidar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için değil, bir avuç kişi için çalışmıştır. Ya koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Londra'daki bir avuç tefeciye hizmet eder hale getirdiniz. Bunlar getirdi. Ben size bir şey demiyorum. Sizin sadece suçunuz şu, onu da söyleyeyim. Her getirdiklerine sorgulamadan el kaldırmak. Ya bir de sorgulayın ya. Bu yanlıştır deyin kardeşim. Bunu düzeltin deyin kardeşim. Değerli arkadaşlarım, bugüne kadar on altı istihdam paketi açıkladılar. on altı. Toplam paket yirmi iki. Her paketten sonra işsiz arttı. Her paketten sonra işsiz arttı. Her paketten sonra biz de paketten yorulduk ya. Takip edemiyoruz.
Bilmiyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ne yapacaklarını. Allah aşkına söyler misiniz ya? Ekonomi böyle mi yönetilir ya? Devletin en temel kurumlarını kapattınız ya. Bir arkadaşımız söyledi. Ya Devlet Planlama Teşkilatı, Maliye Teftiş Kurulu, Hesap Uzmanları Kurulu. Bakın biz değerli milletvekilleri, ben hesap uzmanı iken biz giderdik üniversitelere, hocalara derdik ki hocam en çalışkan öğrenciler hangileri? Gider o öğrencilere yalvarırdık, gel bizim sınava gir diye. Biz teftiş kurulu aramızda çekişirdik. En çalışkan öğrenciyi biz alıyoruz diye. Devlet Planlama Teşkilatı en nitelikli öğrencileri alırdı. Master'ı, doktorasını yapan. Bu kurumları kapattınız. Devlette liyakat yok. Zaten tek adam rejiminde liyakat olmaz. Neden? E bir kişi karar veriyor. Alttakine gerek yok ki. Gerek yok. Bakın değerli arkadaşlarım. Akdeniz'de bir gemimizi bastılar. Onlar açıklama yapmasa, Avrupa Birliği'nin yetkilisi açıklama yapmasa gerçeği öğrenemeyeceğiz. Diyorlar ki biz gemide arama yapacağız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti izin verir mi? Dört saat geçiyor, cevap veren yok. Dört saat. Bunun üzerine Roma Büyükelçisi ya bir saat daha bekleyin diyor, belki cevap alabiliriz. Beşinci saat geçiyor, gene cevap yok. Niye yok? Çünkü kimse Erdoğan'a ulaşamadı. Ya bu ülkenin Dışişleri Bakanı yok mu? Bu ülkenin kaç tane Dışişleri Bakanı var? İbrahim Kalın mı Dışişleri Bakanı? Hulusi Akar mı Dışişleri Bakanı? Yoksa Mevlüt Çavuşoğlu mu Dışişleri Bakanı? Kim Dışişleri Bakanı? Beş saat arkadaşlar. Sonra ertesi gün bizim Dışişleri açıklama yapıyor. Efendim sabah böyle oldu. on yedi kırk beşte gemiye indiler. Kınadık. Siz de kınadınız. Hepimiz kınadık zaten. Beş saat ne oldu bu Türkiye'de? Beş saat. Ne oldu? Hiç sordunuz mu? Beş saatte ne oldu? Değerli arkadaşlarım, dört kişilik bir ailenin açlık sınırı iki bin beş yüz on yedi lira. Açlık sınırı, yoksulluk demiyorum. Açlık sınırı iki bin beş yüz on yedi lira. Bugün asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört lira. Gelin şu kararı alalım. Bir temenni kararı. Hep beraber alalım. Asgari ücret üç bin yüz lira olsun. Ve vergiden muaf olsun. İşverene de yük olmasın. İşçi hakkını alsın. üç bin yüz lira. Bakın beş yerden maaş alanlar üç bin yüz lira almıyor her bir yerden. Her bir yerden en az on bin lira alıyorlar.
En az on bin lira alıyorlar. Ya işsize bari üç bin yüz lira olsun asgari ücret. Vergiden de muaf olsun. Vergiden muaf olduğu zaman işverene de yük gelmeyecek. Mesele bitmiş olacak. Gelin bunu yapalım. Onlar yapmadı. Yani iktidar yapmadı. Parlamento yapsın. Asgari ücretleri savunalım. Asgari ücret ortalama ücret oldu. Felaket bir pozisyon değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bütçeyi tefecilere teslim etmeyelim de bütçeyi hak sahiplerine teslim edelim. İşçiye, emekliye, köylüye, memura, bütün bunlar, üretene, sanayiciye, alın teri dökene, bunlara hizmet edelim. Londra'daki tefeciler faizi, bizim istediğimiz faizi onlar bize dikte ettiriyorlar. Farkında mısınız? Türkiye Varlık Fonu üç kez ihaleye çıktı, uluslararası ihaleye. Eylül'de çıktı, kimse para vermedi. Bir daha çıktı, kimse para vermedi. Üçüncü sefer çıktı, kimse para vermedi. Çünkü onların istediği faiz yüksek. Şu faizi verirsen sana veririz dediler. Dikte ettirdiler. Bakın değerli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aldığı iki buçuk milyar dolarlık faizin daha düşüğünü bizim belediyelerimiz alıyor. Daha düşüğünü. Hazine garantisi değil arkadaşlar. O öbürü de devlet garanti. Devlet alıyor arkadaşlar. Eğer faizi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hazinesinden daha düşük faizi alıyorsa bize duyulan güvenin boyutunu düşüneceksin arkadaş. Düşüneceksin. İzmir Belediyesi kamu bankalarından daha düşük faize uluslararası piyasalardan yatırım için para buluyorsa bize olan güveni düşüneceksin. Evet, düşüneceksin bize olan güveni. Buradan ifade edeyim. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın değerli arkadaşlarım. Türkiye büyük ülkedir. Türkiye bütün sorunlarını aşabilecek kadrolara da sahiptir, yetkinliğe, yetkinliğe de sahiptir. Hepimiz hep beraber alın terinden yana olacağız. Emekten yana olacağız. İşçiden yana olacağız. Çiftçiden yana olacağız. O pazar, pazar artıklarından beslenen ailelerin, çöp konteynerlarından beslenen ailelerin ayıbını kaldırmak Allah'ın izniyle bize nasip olacaktır. İlk seçimlerde, ilk seçimlerde demokrasiyi getireceğiz. İlk seçimlerde adaleti getireceğiz. İlk seçimlerde liyakati getireceğiz. İlk seçimlerde alın terinin ne kadar değerli olduğunu bütün dünyaya anlatacağız. İlk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Londra'daki tefecilerden kurtaracağız. Herkesin bunu bilmesi lazım. Evet değerli arkadaşlarım. Biz Değerli arkadaşlarım, hangi noktaya geldiniz? Hangi noktaya geldiniz? Benim aday ol, olup olamayacağımı size kim söyledi? Kim söyledi? Kim söyledi? Ben ne istiyorum? Ben, ben tek adam rejimi istemiyorum. Ben ülkesinde, ülkesinde esnafın ensesinde boza pişiren bir yönetim istemiyorum. Ben parlamenter sistem istiyorum. Demokratik, hakçı, parlamenter sistem istiyorum. Ben her kuruşun hesabını veren bir siyaset anlayışı istiyorum. Ben tehdit edildiğim zaman mal varlığımla aramazsanız, incelemezsiniz, şerefsizsiniz diyen bir siyaset istiyorum. Ben siyaseti zenginleşme aracı olarak gören bir kültürden gelmiyorum. Ben siyaseti halka ve hakka hizmet eden bir anlayıştan geliyorum. Ben hiçbir zaman hiçbir yerde, hiçbir zaman hiçbir yerde haram lokmaya el uzatmadım. Kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemedim. Her zaman her yerde adaletten yana oldum. Adaleti her yerde savundum. Hiçbir zaman gidip benim mal varlığımla beni tehdit edenlerin arkasında selam durmadım. Değerli arkadaşlarım, bugün borç alırken, borç öderken borç alıyorsunuz. Borç ödemek için borç alıyorsunuz. Borcun faizini ödemek için de borç alıyorsunuz. Evet, bu gerçekleri bilin. Hayat acı ama bu gerçekleri bilin. Hiç endişeniz olmasın. Arı gibi çalışıyor bütün belediyelerimiz. Arı gibi çalışıyor. Söyledim. Hangi engeli çıkarırlarsa çıkarsınlar asla şikayet etmeyeceksiniz. Asla. Vatandaşlar arasında hiçbir ayrım yapmayacaksınız. Önce sizin ihmal ettiğiniz yoksul mahallelerden başlayacaksınız dedim. Onlara hizmet götüreceksiniz dedim. Engel yok ama halka hizmet sonuna kadar var dedim. Ve öyle yapıyorlar. Ve öyle yapıyorlar. Şu Ankara'yı, ya Ankara'yı parsel parsel satan diyen siz değil miydiniz? Siz değil miydiniz? Parsel parsel satan adama hesap sordunuz mu? Arkasında duruyorsunuz ya. Ankara'yı parsel parsel satan adamın arkasında duruyorsunuz ya. Nasıl olur ya bu? Nasıl olur bu ya? Hangi ahlak, hangi din, hangi iman ya? Allah aşkına söyler misiniz ya?
Değerli arkadaşlarım, daha ayıp var. Ya arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Milli
Sayın Kılıçdaroğlu bir saniye. Buyurun.
Cumhuriyeti Devleti, Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren bir devlettir. Ya arkadaşlar hiç konuşmayın. Ne derlerse desinler. Önemli değil. Değil önemli. Türkiye benim ağrıma gidiyor ya. Sizin ağrınıza gitmiyor mu ya? Sizin ağrınıza gitmiyor mu ya? Sizin içinizde, onu da söyleyeyim. Sizin içinizde son derece değerli insanlar var. Bakın, eleştiriyorum ama son derece değerli insanlar var. Türkiye'yi en iyi temsil edecek insanlar var. Ya bu insanlar varken neden rüşvetçiler büyükelçi olarak atanıyor? Neden? Benim aklım bunu almıyor. Ama sizin bir gerekçeniz varsa e çıkıp bu kürsüden söylersiniz. Şunun için biz rüşvetçileri büyükelçi
Şunu açalım ya.
saygılar sunuyorum değerli arkadaşlarım.